Herkese selam dostlar, ben Bahsi Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar yine bu videomuzda çok güzel bir hisse senedini yorumlayacağım. Aynı zamanda bu hisseyi de portföyüme ekleyeceğim. iki bin yirmi üç portföyü oluşturuyorum demiştim en son videomda. A R D yazılım, teknoloji ve yazılım hissesi olarak birinci hissemiz olmuştu. Bu da ikinci hissemiz olacak. Otomotiv sektörü hissesi ve şu anda borsamızdaki en ucuz görünen otomotiv sektörü hissesidir. Doğaç Otomotiv, yani Doğuş Otomotiv hissesi. Aynı zamanda da portföyümde var olan bazı hisse senetlerini çıkartacağımı söylemiştim ya da ciddi kar realizasyonları yapacaktım. E, Tofaş Oto mevcuttu portföyümde. Tofaş'ı çıkarıyorum ve onun yerine Doğuş Otomotiv'i iki bin yirmi üç yılı için portföyüme ekliyorum dostlar. Burada anlattıklarım kesinlikle yatırım önerisi ya da yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Kendi görüş ve düşüncelerimi paylaşıyorum, araştırma yapıyorum ve yorumluyorum aslında bir hisse senedini. Bunu ben alıyorum diye sizin de illaki almanıza gerek yok. Mutlaka alım yaptığınız hisseleri kendiniz araştırmanız gerekiyor dostlar. Yatırım kararı bireysel bir şeydir. Ondan bundan duymayla, tiyoyla ya da birinin sözüyle yatırım asla yapılmaz. Şimdi geçelim hissemizin yorumlamasına. Doğuş Oto şu anda yüz elli sekiz buçuk lira. Ben bu videoyu hazırlarken yüz elli sekiz buçuk liradan fiyatlanıyor. Piyasa değeri, defter değeri dört sıfır üç, F K'sı beş otuz üç. Piyasa değeri, defter değerini, değeri Tofaş Oto'da ya da Froto'da on civarları gözüküyor. Yani piyasa değeri, defter değeri e, Doğuş'un daha ucuz, yani dört sıfır üç. F K'sı ise diğer hisselerde, diğer sektörün diğer hisselerinde on iki on üç civarı, hatta bazı hisselerde yirmilere kadar F K'lar görünüyor. Burada ise beş otuz üç bu hisse senedinin bize bu verilere göre uygun olduğunu gösteriyor. Sermayesi iki yüz yirmi milyon. En son dönem net karı beş milyar dört yüz altmış milyon. Yani şöyle söyleyeyim, nereden baksanız yirmi yirmi beş kat e, net kar açıklamış sermayesine göre. Bu tarz hisseleri seviyorum. Yani ciddi kazanan, ciddi büyüyen, karlılıkları artan hisseleri, şirketleri ben çok seviyorum. E, bu net karlar zamanla hissenin fiyatına yansımaya başlıyor ki dediğim gibi sektörüne göre piyasa değeri, defter değeri ve F K oranlarına göre uygun bir hisse senedi. Ee, çok da güzel net kar açıklamış. Ee, on iki aylıklarda da yine bu karlılığının süreceğini düşünüyorum. Hatta iki bin yirmi üç yılında da yine otomotiv sektöründe özellikle ciddi karlar e, elde edeceklerini sektörün düşünüyorum. Çünkü Gerek tedarik sıkıntıları, gerek çip sorunları, işte krizler hala tam anlamıyla dünya üzerinde çözülmüş değil. E, bu sektörler primlenmeye bence devam edecek ki otomotiv sektörünün de mutlaka bir portföyün içerisinde bir miktar olması gerektiğini düşün-, düşünüyorum. Şimdi efendim, çeşitli aracı kurumların analizlerinin ya da aracı kurumların fiyat tahminleri var biliyorsunuz. Birçok hisseyi e, tahmin ediyorlar, tahminlerde bulunuyorlar ama bazı hisseler burada yok. Doğuş için de tahminde bulunmuşlar. E, iki yüz seksen beş lira gibi fiyat tahmini e, sunmuşlar daha doğrusu bizlere. Ben bu oranın da daha üstüne çıkacağını düşünüyorum iki bin yirmi üç yılında. Bu benim düşüncem dostlar. Ee, şimdi kaptaki bilgilerine göre yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç halka açıklık oranı var. Halka açıklık oranı güzel, yani çok yüksek seviyelerde değil. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi iki yılları arasındaki şimdi varlık durumlarına, yükümlülük durumlarına bir göz atalım istiyorum dostlar. iki bin on dokuzda neymiş, iki bin yirmi ikide ne olmuş? Bunları değerlendirelim ki şirketimiz, hissemiz istikrarlı bir şekilde büyüyor mu? Yani gelişme kaydediyor mu yoksa yerinde mi sayıyor, zarar mı ediyor? Bu göstergeler aslında bunları anlamamıza yardımcı oluyor bir nevi. Ben genellikle bunları e, inceliyorum, dikkat ediyorum bunları. Gözden kaçırmıyorum dostlar. E, dönem varlıklar iki milyar beş yüz milyondan on bir milyar altı yüz milyona yükselmiş iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasında. Duran varlıklar iki milyar yüz elli milyondan dört milyar sekiz yüz milyona, toplam varlıklar dört milyar altı yüz milyondan on altı milyar dört yüz milyona yükselmiş. Yükümlülüklerine baktığımızda e, kısa vadeli yükümlülüğü üç milyar doksan üç milyondan yedi milyar iki yüz milyona, uzun vadeli yükümlülüğü üç yüz on dokuz milyondan dört yüz seksen üç milyona yükselmiş. Toplam yükümlülükleri ise üç milyar dört yüz milyondan yedi milyar yedi yüz milyona yükselmiş dostlar. Ee, varlık durumuna, yani toplam varlıklarıyla toplam yükümlülüklerini değerlendirdiğimizde şirketin e, çok elinin e, nakit olarak, varlık olarak e, durumunun güzel olduğunu bu göstergeler, bu veriler bize gösteriyor aslında. Şirkette herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Aynı zamanda Doğuş Otomotiv on iki tane markanın seksenden fazla ürününü e, bizlere sunuyor ve Türkiye e, distribütörü pozisyonunda. Aynı zamanda finansman olarak da müşterilerine direkt finansman desteği de veriyor. Yani satışı çok kolay oluyor bir nevi. E, bu markalardan bazıları Volkswagen, Skoda, Seat, Porsche, Lamborghini gibi markalar, yaklaşık on iki tane marka e, Doğuş'tan çıkıyor diyebiliriz dostlar. Dünya devleriyle e, ortaklığı var bir nevi diyebiliriz. Türkiye'deki temsilcisi oluyor. Bunun dışında öz kaynakları iki bin on dokuz yılında bir milyar iki yüz elli milyonmuş. iki bin yirmi iki üçüncü çeyreğe kadar sekiz milyar altı yüz milyona yükseldiğini görüyoruz dostlar. Güzel yükselişler var. Verileri oldukça istikrarlı, düzgün bir şekilde her yıl artmaya devam etmiş son dört beş sene içerisinde. Hasılatları dokuz milyondan otuz milyona, şey dokuz milyardan özür dilerim, dokuz milyardan otuz milyara, esas faaliyet karı dört yüz seksen altı milyondan beş milyar yedi yüz altmış dokuz milyona, yani şirket esas faaliyetlerindeki karında ciddi bir artış olmuş. on katından daha fazla esas faaliyetlerinde karlarını arttırmış. Net dönem karı da yetmiş altı milyondan beş milyar dört yüz milyona, yine burada da çok ama çok ciddi net karlarında artış olduğunu görüyoruz şirketin. Yani şirketi incelediğim zaman özellikle biliyorsunuz ki ben uzun vadede yatırım yapıyorum. Mesela şu an Ocak ayındayız. Ben iki bin yirmi üçün en erken yani hisselerden çıkacağım kar realizasyonu yapabilirim ama bir hisseden en erken çıkmayı planladığım tarih bir yıl sonrasıdır dostlar. Çünkü dalgalanmalar olur, inişler çıkışlar olur. Bunlardan korunmanın en iyi yolu o hisse senedinde e, var olmak, kalmak, uzun vadede beklemektir. Özellikle de kademeli alım ve kademeli satım yapmak çok önemlidir. Mesela Doğuş için harcamış olduğum, Doğuş Otomotiv için e, ayırmış olduğum paramın tamamıyla bu hisse senedine girmeyeceğim. Bir miktarını olası düşüşlere karşı, fırsat vermesine karşı hisselerin e, herhangi bir dalgalanmaya, geçtiğimiz günlerde yaşadığımız gibi sert düşüşlere karşı bir emniyet sibobu gibi elimde tutmayı düşünüyorum. Daha sonra ekleme yapabilirim ikinci kademeden alım yapmak için. Ee, dediğim gibi dostlar, iki bin yirmi üç yılının e, ikinci hisse senedini de araştırmalarım sonucunda belirledim. Tofaş'tan çıkıyorum. iki bin yirmi üç yılında Doğuş Oto'da otomotiv sektörü olarak var olmaya devam ediyorum. Çünkü diğer sektördeki hisselerin, bu arada Tofaş ya da Froto gibi hisselerin yükselmeyeceğini söylemiyorum dostlar ki E, analizler onlarla ilgili de mesela Froto'da yüzde elli gibi yükseliş beklediklerini açıklamışlar. Ama ben Doğuş Oto'da daha fazla bir yükseliş beklediğim için, hani diğer hisselerden daha uygun kaldığı için, e, daha yüksek potansiyel taşıdığı için bu hisse senedini iki bin yirmi üç yılında otomotiv olarak portföyüme ekliyorum dostlar. Buradan sizlerle paylaşmak istedim. Yine hatırlatalım. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi, yatırım önerisi değildir. Kendi görüş ve düşüncelerimi burada sizlerle paylaşıyorum. Yapmış olduğum araştırmalarımı, hisseler üzerinde değerlendirmelerimi, öngörülerimi, fikirlerimi burada bu kanalı takip eden abonelerimle sizlerle paylaşıyorum. Mutlaka ki araştırma yapıp yatırım kararları verin. Benim üzerimden konuşmuyorum. Çok güvenseniz de, çok iyi bir üstadı da izliyor olsanız mutlaka söylediklerinden ders alın. E, fakat kendi araştırmanızı kendiniz yapıp ondan sonra yatırım kararı verin. Böylelikle kendinizi birçok riskten koruyabilirsiniz dostlar. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Eğer kanalımıza ilk defa denk gelmiş kardeşlerimiz varsa bizleri e, takip edebilir, abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz. E, çok değerli videolar paylaşıyoruz. Bunlar, bunlardan ilk sizin haberiniz olur. Bizlere de destek vermiş olursunuz. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Seviliyorsunuz.